Şimdi ben de bir daire, ben Ankara'ya gittim hep tutardım hep.
Evet.
Evet.
Çetin vardı rahmetli bizim Çetin.
Aha.
Ten, ten var ya ten. Sen var ya sen demedin. Ten, ten, ten var ya ten. Bu evde ikimiz kalıyoruz bak ha. Kimse yok. Hanım manım hiç kimse yok. Bayan man hiç kimse yok. Ancak çarşamba matinesinde falan geliyorlarsa geliyorlar.
Vallahi biz kapıda
Ay.
Lan dur oğlum dur karıştırma lan.
kuyruklar gördüm ben kapıda kuyruklar gördüm.
Şimdi şimdi kuyruk nasıldı kuyruk anlat
Ya İbrahim Bey çok şey anlatırım sonra lütfen benim ağzımı açmasın kimse. <laughs> Allah rızası için.
Şimdi
Allah'ım ya Rabbim benim hafızamı kaybettirme ya Rabbim. <laughs>
Ben kaybettim.
şimdi binan, binanın kahvaltı hazırladım ona, kahvaltı yapıyoruz. Ben baya böyle tereyağını sürdüm falan balın balı. Tam böyle ısıracağım, zil çaldı. Çetin dedim kapıya duymuyor ya ağır. Çetin kapı! Böyle bağırıyorum ki ancak duyuyor. Çetin gitti kapıya, yönetici. Yönetici geldi dedi ki İbrahim Bey kusura bakma dedi, rahatsız ediyorum. Dedim yok estağfurullah. Ya dedi bizim çocuklar dedi çarşamba matinesine gelmek istiyor ama yeri bulamıyorlar. Mümkünse de yer ayırabilir misin falan. Peki dedim. Çetin! Dedik buyurun abi. Töle. Töle. Söyle yok töle. Dedim Çetin bak çarşamba matinesinde şey ayıracağım. Yer ayıracağım hatırlat bana başka yer ayır. Bu gitti adam. Ben tam geldim yine balı aldım elime. Ekmeği de sürmüştüm. Hazır bekliyor. Tam çayı alacağım. Vurdum dedi abi çamaşır makinesini <laughs> yapacağım. Lan manyak çamaşır çarşamba makinesi çamaşır makinesi dedi. <laughs> Dedim çay ağzımdan uçtu böyle şey gibi. Çetin ne yaptın dedi. Abi sen dedin ya çamaşır makinesi. Lan çamaşır değil çarşamba makinesi. Çetin!